Herkese merhaba dostlar, ben Ömer Baba Gusta Marka Sorgum Sorgum sekizinci veya dokuzuncu bölüm karşı gençler. Uzun zamandan sonra da şeydeyim gençler. Ee, ben şöyle yazalım gençler. Uzun zamandan sonra da karşına gençler. Umarım bu videodan zevk alırsınız. Zevk aldıysanız like attığınız takdirde daha çok böyle e, şeyler gelecektir yani. Videolar gelecektir. Uzun zamandan beri de yokum yani. Aa, gençler e, az önce denedim video dediğim için e, reisler target'tan da olsun, canları olsun gençler, ne diyelim yani. Türk server olduğu için hiçbir şey diyemeyeceğim yani. Ee, gençler şöyle bir ilerlemek istiyorum. Umarım da elimiz çıkar. İnşallah da çıkar yani gençler, birazcık daha hastayım. Ee, video noktasında öksürürsem öksürürsem kusura bakmayın yani gençler, siz benim siz de like atın ki size hasta hasta bir şekilde video e, çıkarmayı düşünüyorum. What the fuck abi, onlar hep boşa boşuna gitti gençler. Bu kullan e, kullandığım texture pack aşağıda mevcut. E, girdim, server I P'si de aşağıda mevcut gençler. E, uzun zamandan sonra karşınızdayım diyecektim ve aşağı düştüm. E, serverda biraz lag olmuş oluyor gençler, çünkü gece gece giriyorum. Saat şu an şu şekilde bahsedeyim şu an. E, bir dakika. Neredesin diye yazalım. <coughs> Gençler hastayım, böyle öksürsem yani kusura bakmayın siz benim dediğim gibi. Eğer rol falan yapıyorsam ne olayım ki yani, şimdi öyle diyeyim size. E, on bir kişi kalmış oyunda ve umarım da elimiz çıkar gençler, bu ikinci denişim olması lazım. Abi ee, bir anlık sustum. Gençler şu anda kendime bir tane pack oluşturdum. Ay pack demişim, what the fuck, pardon. <clears throat> Kendime bir tane mod oluşturdum gençler. Kafama göre bir tane mod oluşturdum yani. Güzel bir mod olduğunu düşünüyorum. Ee, tabi siz de beğendiyseniz aşağıda e, yorum olarak belirtin ki e, ben de kısa bir süre içinde sizle paylaşayım yani bu şeyde. Ee, gençler şu anlık durumumuz iyi. Şuradan bir kılıcımızı craftladığımız zaman e, her şeyimiz daha iyi olacaktır. Bu arada gençler serverda lag olma, lag olmasın diye yerdeki eşyalar on beş saniye içinde siliniyor yani. Dur şöyle sağ yazalım. İnşallah Türk falan çıkar gençler. Umarım da, bir dakika, ben bunu hiç açmak istemiyorum yani. <coughs> Sakıncalı bir durum yani gençler. Hastayım, öksürebilirim. Kusura bakmayın tekrardan siz benim. Ee, hemen şöyle ilerlemek istiyorum. Reis. Video. Video yazmak istiyorum. Eee T M yazalım şu şekilde. Gelişim çare alametli değil ama aga. Gel. Ee, gençler şimdi ben komdan bahsedeyim. Şu anlık yedi kişi var.
Şöyle kanalımızın da ismini yazalım. Gençler. Ee, hemen şöyle ilerlemek istiyoruz. altı kişi kalmış yani. Şimdi biz de konudan bahsedelim. Gençler iki yüz otuz abone hemen hemen yaklaştık. Hepiniz adamın dibisiniz. Şu ana kadar iki yüz abone özel bir şey yapacağım diye söylemiştim ama hasta ve bilgisayar format attığımdan nedeninden dolayı bir şeyler yapamamıştım yani gençler. Şu anda <clears throat> birazcık iyi hissettiğim için kendimi gençler şey yapıyorum. Video çekiyorum gençler. Ee, bu arada da bu aralar çok şey e, nasıl diyeyim, odam şey olmadığı için, odam olmadığı için benim gel. Odam olmadığı için gençler e, şey salonda bilgisayarım var ve akşamları video çekmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Allah sen de şunu. <coughs> Gençler ben şimdi konudan bahsedeyim size. Gençler iki yüz abone olduk, tekrardan söylüyorum. Hepiniz adamın dibisiniz yani. iki yüz kişilik bir kitleye ulaştık. Allah da. Ee, hemen şunlar da alsın. Gençler şimdi iki yüz abone olduk yani. Hepiniz adamın dibisiniz. Tekrardan bunu söylüyorum. <coughs> Gençler şimdi bugün konum şu olacak. Şu şekilde olacak. Konum gençler iki yüz abone özel size ne yapayım? Aklımda şu adamı keselim gençler. Dur dur dur. Şu an çok saçma bir şey yaptık. Evet. Gençler şimdi ben konudan bahsedeyim. Adamı da çok net şekilde kestik. Şunu tekrardan yazalım. <coughs> Kaç kişi de etmiş başta bir bilgim yok yani gençler. Şimdi konudan bahsedeyim yoksa bahsedemeyeceğim ben bugün işte. Gençler şimdi konum şu olacak. Ee, <clears throat> iki yüz abone özel ne yapayım? Aklımda iki tane fikir var gençler. Ee, bir oda vlog, oda vlog değil pardon, vlog çekmek. Bu vlog ne tür vlog olacak diye soracak olacaksanız vlog şey tarzında olacak gençler. Okula gittiğim e, okula gittiğim zaman e, bu vlogu atacağım yani. Abi reis her neyse. Şimdi okula gittiğim zaman bu vlogu çekeceğim. E, bir de aklımda gençler mousecam var. Hangisini istiyorsunuz siz? Şu sağ üstte bir tane anket olacaktır gençler. Siz o ankete katılırsanız sevinirim yani. E, şu anlık <clears throat> durumumuz bayağı iyi. Full setiz. Ee, bir yayımız falan çıkarsa iyi olur. Bu reis de bizim için T M olduğu için teşekkür ediyorum tekrardan. Bu arada selamlar olsun izliyorsa.
Ee, bilgisayarda şu anlık hiç şey yok gençler. Fraps'ı indirdim, sadece kurdum falan filan, o tür şeyler yaptım. Bundan sonra Vegas'ı indireceğim ve internet hızım bu şu anlık bok gibi gençler. Şunu söylemek istiyorum. Umarım da bu videoyu bir artı kırk elli like yaparsa sevinirim yani gençler. <coughs> Her neyse şöyle bir de biraz nefes alalım. Olmadı buralar keserim ya. Nereye gitti bu reis? Aga nereye gidiyorsun sen ya? Kafayı mı yedin sen? Yalnız serverda mı lag var, bende mi lag var anlamıyorum ki. Sen siyah. What the fuck? Çıkmak istemiyorum abi. İyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum, iyi vurdum. <clears throat> İyi vurdum. İyi vurdum gençler reisimize. Kestik bunu da. Ee, <coughs> şu şekilde bahsedeyim gençler şimdi. İşte dediğim gibi şu, e, sağ üstte bir anket bulunmaktadır. Ankete de katılsanız sevinirim yani. Şimdi gençler bu anket nasıl olacak diye soracak olacaksınız. Tekrardan bunu belirtiyorum tabii ki de. Çünkü bilginiz olsun diye. Ee, şimdi bu anket şu şekilde olacak gençler. Bir, oraya bir şeyler soracağım. Yani yazacağım ben kendi şeylerimi. Orada iki tane şey olacaktır gençler. Ee, birincisi gençler şu olacaktır. Vlog mu gelsin? Vlog gelsin diyenler like atsın diyeceğim oraya gençler. Sizin görüşünüze sunuyorum bunu. Veya mousecam mi gelsin diye soracağım onlara da. Hani belirtirseniz sevinirim gençler. Bu arada geri döndüm yani. Bir hafta oldu hemen hemen video yapmayalım. Ee, <coughs> hastayım yani. Şöyle montajı falan yer çıkmasa da bu videoda beni affedin gençler. Şu reisde adamsın, tekrardan yazalım şöyle. Şimdi ez diyor. Sal bana. <coughs> Gençler. Şimdi bunu da keselim gençler. Konumuzdan da çok rahat bir şekilde bahsettik yani. Adamsın aga. Gençler bu arada selam e, <laughs> bu arada selamlar olsun, adamın dibisin. Şöyle bir kalbimizi atalım yani. Hak etti gençler, teşekkür ediyorum videomun çıkmasına şey oldu, destek oldu. Ona da burada selamlar. Dediğim gibi sağ üstteki ankete bakmayı unutmayın. Her neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere, bay bay.